Arkadaşlar, Hız Yayınları'nın on birinci sınıf denemesine hoş geldiniz. Bu denemedeki biyoloji testinin tamamının çözümüyle beraberiz. İlk sorumuzdan, yani yirmi sekizinci sorudan hadi başlayalım. Bir sinir hücresinde uygulanan uyarılardan hangileri sinir hücrelerinde impuls oluşturabilir demiş. Arkadaşlar, impuls oluşması için ilk önce bir hücrenin aksonunda ne olması lazım? Aksiyon potansiyeli olması lazım değil mi? Peki aksiyon potansiyeli olması lazım ise bana uyartı nasıl gelmeli arkadaşlar? Uyartı ya eşik şiddette gelmeli ya da eşik şiddetten yüksek seviyede gelmeli. Dolayısıyla eşik değerin altına gelmesi impuls oluşturmayacaktır. Doğru cevabımız Edirne olmalı. yirmi dokuzuncu sorumuz. Kan şekerinin düşmesine bağlı olarak salgılanan glikagon. Evet. Normal bir kan değeri olsun bir insanın. Kan şekeri giderek düşüyor olsun. Evet. Giderek düşüyorken bu arada arkadaşlar vücudumuz değil mi? Glikagon üretiyor pankreasımız. Glikagon üretiyor ve kanımızda sürekli glikagon birikiyor değil mi arkadaşlar? Sayısı artıyor. Dikkat edin, glikoz düşerken eğri artık yukarıya çıkıyor. Demek ki ne demek oluyor bu? Şurada artık glikagon yeterli miktara gelmiş ve dolayısıyla glikagon sayesinde kandaki glikoz miktarı tekrar artmış ve normal düzeye gelmiş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla glikagon salgılanması eğer azalırsa, arkadaşlar azalırsa ne olur? Normal değere geldi ama tekrar düşecek değil mi? Dolayısıyla glikoz miktarı azalır. Kanın ozmotik basıncı azalır diyor. Çünkü arkadaşlar glikoz azalıyor mu? Glikagon düştüğünde. Evet. Kandaki sonuç olarak katı madde azalıyor mu? Evet. Suyun miktarı artması da suyun yoğunluğu katı madde azaldığı için artmış oldu mu? Evet. Dolayısıyla da su alma isteği kanın su yoğunluğu arttığı için su alma isteği azalacaktır. Kandaki glikoz derişimi ise tam tersine arkadaşlar değil mi? Düşüşe geçmişti. Dolayısıyla artmaz, azalır dedik. Doğru cevabımız bir ve iki olacak. Geçelim otuzuncu sorumuza. Sorumuzu diğer taraf işlet, işgal etmesin. Sağlıklı bir insana aldosteron hormonu enjekte edilmesine bağlı olarak. Hemen bakalım arkadaşlar. Hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? Aldosteron hormonuna bağlı olarak ve sağlıklı bir insanda. Peki, yani böbrekleri düzgün çalışan ve hormon işleyişi, reseptörleri, aldosteronun etki edeceği böbrekteki reseptörler Düzgün çalışan bir insandan bahsetmeye çalışmış. Aldosteron arkadaşlar birincisi neydi? Sodyum ve klor iyonlarının arkadaşlar nereye geri emilimi? Kana geri emilimini arttırıcı yönde etki yapıyordu. Ancak potasyum arkadaşlar iyonlarının kana tam tersine geri emilimini azaltıcı etki yapıyordu. Yani potasyumun nereye gitmesini sağlıyordu aldosteron? İdrara gitmesini sağlıyordu. Dolayısıyla böbreklerden potasyum atılmasının azalması. Halbuki atılıyor mu arkadaşlar? Evet, atılıyor. Dolayısıyla azalması demek yanlış. Kan basıncı artar. Sonuç olarak hocam potasyumu kana vermese de sodyum ve kloru kana verdi mi? Verdi. Kanda katı madde arttı mı? Arttı. Kanda katı madde artarsa kanın ozmotik basıncı yani su alma isteği ne oldu? Arttı. Aynı zamanda ozmotik basınç arttıkça su da aldı mı? Evet. Yani kanda hem katı madde bir taraftan artarken hem de su da arttığına göre kandaki madde miktarları sürekli artıyor mu? Artıyor. Dolayısıyla kan basıncı artacak arkadaşlar. Kandaki glikoz derişiminin azalması. Deminden beri sanıyorum ki glikozla alakalı hiçbir şey söylemedik. Ki glikozla alakalı değil mi? Esas azılı suçlular ya da esas arkadaşlar glikozla ilgilenenler diyelim kim olduklarını zaten daha net bir şekilde biliyoruz. Dolayısıyla cevabımız yalnız iki olacak dedik. Geldik otuz birinci soruya. İnsanda hipofiz bezinin arka lobundan salgılanan hormonlar. Evet arkadaşlar. Biri neydi? Biri kısaca yazıyorum. Oksitosin. Diğeri ise neydi arkadaşlar? A D H. Hocam A D H'ı bir söyleyelim bitirelim. A D H ne yapıyordu? Böbrekten nereye? Kana neyin geri emilimini arttırıyordu? Suyun geri emilimini arttırıyordu böbrekten kana. Yani ne demektir bu? İdrara suyun gitme işidir değil mi arkadaşlar? Tam tersine kana geri dönmesidir. Dolayısıyla böbreklerden suyun geri emilmesi hazır görmüşken çatlatalım gitsin. Peki hocam oksitosinin ne görevi vardı? Oksitosinin birazcık çeşitli görevleri var. Birincisi neydi arkadaşlar? Doğum esnasında özellikle rahim kaslarının ve vajinal kasların arkadaşlar kasılmasını sağlayıcı etkisi vardı. Hocam hazır gelmişken A Y T'ye de giriş yapmış oluruz çünkü on bir ile beraber. Rahimin bir diğer ismi nedir? Uterus. Bir diğer ismi nedir? Döl yatağı arkadaşlar. Ve Ö S Y M en çok döl yatağını sever, bilginiz olsun. Oksitosinin bir diğer görevi aynı zamanda arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edin. Hep karıştırdığınız nokta. Süt kanallarını Arkadaşlar net bir şekilde çalışmasını sağlar ve süt kanallarının çalışmasını arttırarak sütün arkadaşlar taşınımını kolaylaştırır diyoruz. Tabii ki nereye kolaylaştırmış oluyor? Değil mi? Ee, bebeğimizin emmesi için, sütle beslenmesi için süt kanallarının arkadaşlar süt iletmesini sağladı. Biz bunu hocam genellikle neyle karıştırıyoruz? Süt üretimiyle karıştırıyoruz. Ve başka neyle karıştırıyoruz? Süt bezi arkadaşlar, değil mi? Ee, süt bezi miktarının artmasıyla, gelişiminin oluşmasıyla karıştırıyoruz. Dolayısıyla şuradaki süt üretimi ve süt bezinin gelişimi neyle alakalıydı arkadaşlar? P R L yani prolaktinle alakalıydı. Prolaktinin bir diğer ismi neydi? Unutmayalım, L T H. Ki yakın zamandan beri en in out olayları var ya arkadaşlar. In olan L T H kısaltma olarak. Dolayısıyla rahim kaslarının kasılıp gevşemesini söyledik mi? Söyledik. Kemiklerde büyümenin uyarılması. Halbuki bu bir genel hormon olan S T H'e özgüydü. Dolayısıyla cevabımız kesinlikle bir ve iki oldu dedik. Geçtik. otuz iki. İnsanda işitme duyusunun oluşmasında aşağıdaki yapılardan hangisi etkili değildir? En dıştan başlayalım. Kulak zarı ses dalgalarının ilk zaten arkadaşlar mekaniksel olarak titreşim yapıldığı yerdir. Dikkat edin, mekaniksel olarak. Kulak zarından geçtikten sonra çekiç, örs, üzengi ve oval pencereye geliyorduk. Oval pencereden vestibüler kanal, evet, timpanik kanal, evet, kohlear, evet ve korti organında, değil mi? Özellikle sıvı dalgalanmasıyla özellikle tektoral zarlar ve impuls oluşturacak tüycükler arkadaşlar titreşerek elektriksel impulsları oluşturuyordu. Dolayısıyla cevabımız vücutta dengede görevli olan kesecik olacak. Çünkü kesecik işitmede etkili değil. otuz üç. Bir besin molekülünün ağza alınmasından tat duyusunun oluşumuna kadar peki gerçekleşme sırasını sormuş. Arkadaşlar mutlaka ve mutlaka ağzımıza attığımız şey ağzımızdaki nemli ortamda, sıvı ortamda ilk önce kimyasal bir etkileşime girerek tükürükte bir miktar çözünmesi gerekir ki çözünsün ki, değil mi? Çözünsün ki papillalarımızın eşik değerine uygun olacak aksiyon potansiyelini oluşturabilsin ve tat reseptörlerimiz bu impulsları sinir hücrelerine aktarsın. Ve sinir hücrelerimiz de, duyu sinirlerimiz de dolayısıyla bunu talamusa iletsin ve sonuç olarak da biz de uç beynimizde, yani bilincimizin olduğu yerde bunun ne olduğunun keyfine varalım. Dolayısıyla dört, bir, üç, iki olacak doğru cevabımız.
otuz dört. Uzaktaki ya da yakındaki cisimlerin görüntüsünün retina üzerine düşürülmesi için göz merceğinin kalınlığının ayarlanmasına göz uyumu diyoruz. Elbette. Bir bireyin yakınındaki bir cisme bakması sırasında, ha, yakınındaki, evet, özellikle birebirlerimizde ya da şu an elinizdeki kaleme lütfen netliğinizin bozulmadan olabildiğince gözünüze yakınlaştırın ve kalemin orta noktasına baksanız bile, orta noktasına netlik kursanız bile kalemin kıyılarını görüş olarak hissettiğinizi fark edin. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bir kalem gözümün oldukça yakınına aldım. İçeride bir merceğim var. Şu an merceğimle ilgili bir şey çizmek istemiyorum. Kalsın öyle. Hatta onu direkt şu an siliyorum. Mantığını kurmamız için yapmıyorum. Şimdi bana o zaman gözümden keskin arkadaşlar, değil mi? Çok çok ama çok keskin ışınlar gelecek. Geniş açılı. Ve geniş açılı geldikleri için arkadaşlar, yakına geldikleri için, değil mi? Uzakta olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? Daha dar açılı ışınlar gelecekti. Ama yakına getirdiğim için daha geniş açılı ve daha keskin açılı bir ışık açısı oluştu ve geldi. Dolayısıyla keskin geldiği için çok kırmak lazım bunu. Çok kırmamız gerektiği için de mutlaka kalın kenarlı mercek olması lazım. Kalın kenarlı mercek olması gerekiyorsa arkadaşlar, kalın kenarlı mercek olması gerekiyorsa ilk önce burada asıcı bağlarımız var. Onları da tutan, değil mi? Burada ne var? Askı bağlarımız var. Yani kirpiksi kaslarımız var. Kirpiksi bağlarımız var. Peki bunların ikisi doğru orantılı mı çalışıyordu? Hayır. Antagonistik çalışıyorlardı. Ve ben bu merceği ince kenarlı yapsaydım uzatacaktım. Yani onu tutanı kasacaktım. Ama şu an kalın kenarlı olduğu için onu serbest bırakmam ve kütleşmesi lazım. Yani merkezine doğru daralması lazım. Dolayısıyla serbest bırakıyorum. Yani ilk bölge gevşerken ikinci bölge kasılacak. Yani <clears throat> asıcı bağlar gevşerken arkadaki kirpiksi kaslar kasılacak. Yani bir ve iki elbette ki doğru. Mercek incelerek yassı biçim alır. Hayır, tam tersine küt bir biçim aldık değil mi arkadaşlar? Yani ince kenarlı değil, kalın kenarlı olduk. Cevabımız Denizli. Anlattığımızın tam tersi, yani uzaktaki bir cisimde ise anlattıklarımızın tam tersini düşünebilirsiniz. Geldik otuz beşinci soruya. Bana göre sınavdaki en kolay on saniyelik bir soru.
Duyu organlarımızın reseptör çeşitlerini sormuş. Elbette ki fotoreseptör. Burunda evet kemoreseptör. Deride ise zaten oran olarak arkadaşlar evet birçok reseptör aslında var deride ama mekanik reseptörler çok önemli. Çünkü hocam işte ısı değil mi? Ya da basınç. Evet hocam özellikle mekanikler etki ediyor ama hiç diğer reseptör çeşitlerinden etki eden yok mu? Var. Ama burada hani mekanik demiş ya, hemen mekanoreseptörleri buraya çatlatmamız lazım. Dolayısıyla da cevabımız direkt A çıkıyor arkadaşlar. Geldik otuz altıya. İnsanın kemik doku ve kas doku hücrelerinde moleküllerinden hangileri ortak bulunur? Çok güzel bir soru. Kalsiyum arkadaşlar. Hazır yeni işlemişken biliyorsunuz ki kalsiyum olmazsa değil mi? Aktinler miyozinler üzerinde asla kaymazlar. Çünkü sarkoplazmik retikulumdan kalsiyum gelmezse ne oluyordu? Asla miyozindeki o bağlanma bölgeleri serbest kalmıyor ve kas kasılmıyordu. Dolayısıyla kalsiyum mutlaka burada görevli. E, kemikte de mutlaka yapıya katılan ve düzenleyici rollerimiz dolayısıyla var. Çünkü zaten burada düzenleyici rol. Buraya da arkadaşlar aynı zamanda bir nevi yapıya katılma ve sertleşme söz konusu. Dolayısıyla ortak olarak bulunur. Hocam zaten protein tüm canlılarda ortak değil mi? Dolayısıyla dokularda zaten hocam protein var. Yani ölü olan tırnak dokularında bile bir protein varsa canlı olan bu dokularda hiç protein olmaz mı? Ancak kreatin fosfat dediğimiz şey kas enerji metabolizmasında gözlenen fosfatın kreatinle birleştirilip serbest fosfatın saklanması için oluşturulan bir arkadaşlar e, yapı, organik bir yapı. Dolayısıyla bu arkadaş kasa özgü, ortak değil. Dolayısıyla cevabımız Bolu oldu. otuz yedi. Aşağıdaki şekilde insanda bulunan kas çeşitleri gösterilmiştir. Evet, istemli ki biz buna çizgili kasta diyoruz. Yazalım yanına aynı zamanda. Evet, kalp kasımız ve istemsiz olan kaslarımız. Hazır böyleyken yerleştirebiliriz. Bu kaslara ait hangileri? Peki bakalım bu öncüllerden. Düz kasa ve kalp kası ile ortaktır. Evet hocam şuna istemli yazdım. Bana burada somatik diyor. Yani istemli diyor. İyi de bu buna özgü. Ama soru bunlardan istiyor. O zaman elendiniz. Çok çekirdekli olma. Hocam çok çekirdeği burada görüyorum. Elendiniz. Miyofibril bulundurma. Bırakın burada olmayı miyofibril. Her yerde miyofibril olmalı. Güzel kardeşim aktinler miyozinin üstünde değil mi? Miyozine bağlanarak, hatta miyozin onlara bağlanarak tutup çekerek onların birbirlerine yaklaşmalarını sağlıyorlardı. Dolayısıyla arkadaşlar bu grupsal yapılar bizim miyofibrillerimizdi. E bunlar olmazsa zaten bunlar kasılmazlar ki. Bırakın bu ikisinin ortak halini, hepsinin zaten ortak hali. Yani cevabımız net bir şekilde ne oldu? Bolu oldu. Geldik otuz sekizinci sorumuza.
Ha, o aşağıda kalmış, özür dilerim. Kas kasılması sırasında meydana gelen olayların gerçekleşme sırası. Evet, az önce ufak bir şekilde değinmiştik. Ama kalsiyumun gelmesi için, değil mi? Sarkoplazmaya yani miyozine gitmesi için ne olması gerekiyor? Bir kere her şeyden önce sinirsel iletim ve sinirsel iletimin nörotransmitterle kas dokusunu kas reseptörlerine bağlanarak uyarması gerekiyor. Dolayısıyla asetilkolin yani bu nörotransmitter net bir şekilde, değil mi, salgılanmalı. Daha sonra kalsiyum iyonları sarkoplazmaya geçmeli ki ne demiştik? Aktin filamentleri miyozinler üzerinde kayabilsin. Yani bir, üç, iki doğru cevabımız Bolu oldu. Geldik otuz dokuzuncu sorumuza arkadaşlar. İhtiyacımız olacağını zannetmiyorum. Net sözel bir soru çünkü. Bakalım. İnsanda iskelet sisteminin yapısı ve gelişimiyle ilgili aşağıdaki verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? İskelet sistemi kemik ve kıkırdak olmak üzere evet iki çeşit bağ dokudan oluşur. Embriyonik dönemde iskelet sisteminin büyük bir bölümünü hiyalin kıkırdak yapılı olduğunu çok doğru. Hatta arkadaşlar çeşidini bile söyleyebiliriz. Hiyalin kıkırdak yapıda olduğunu söyleyebiliriz. Embriyoda ikinci aydan itibaren evet kalsiyum karbonat, evet kalsiyum fosfat gibi tuzların birikmesiyle kemikleşme süreci başlar. Arkadaşlar şöyle bir şey diyorduk, hatırlayın, iskelette kalsiyumun iskelete kazandırılmasında gerek arkadaşlar kalsitonin ve paratormonda, gerek ise arkadaşlar normalde iskelet sistemindeki durumun işleyişine bakarken bile ne diyorduk? Kalsiyum tek başına öyle kemiğe gidemez. Mutlaka koluna girip yanında birini götürmek ister. Bak görüyor musun? Evet, yanında mutlaka kimyasal olarak bir bileşke oluşturacağı bir arkadaş arıyor kendine ki kemiğe katılabilsin. Destek ve hareket sağlamak için iskelet ve kas sistemi elbette birlikte görev yapacaklar. Ve gelişimini tamamlamış bireylerde iskeletin tamamı. Evet, biyolojide sevmediğimiz kelimeler. Yani buraya dikkatli oku diyor. Gelişimini tamamlamamış bireyler, ta, özür dilerim, tamamlamış bireylerde iskeletin tamamı kemik dokudan. Arkadaşlar A şıkkını o zaman neden kabul ettik? Değil mi? Kemik ve kıkırdak olmak üzere iki çeşit bağ dokudan oluşur iskelet sistemi dedik. Ama iskelet sisteminin tamamı kemik dokudan oluşur demiş. Dolayısıyla kesinlikle yanlış, şıkkımız Edirne oldu. Ve geldik son sorumuza. Aşağıdaki şekilde insan eline ait bazı kemikler gösterilmiş ki uzun ve kısa kemikler. Galiba soruyu okumadan sorunun farklılık arayacağını ya da ortaklık arayacağını düşünmeye başladım. Şekil bir ve iki ile numaralandırılmış kemiklerde yapılarından hangileri ortak olarak bulunur? Çok güzel. Ortak olan tek şeyi düşünürken hiç ortak olmayan hemen aklıma geliyor zaten, değil mi arkadaşlar? Sarı kemik iliği.
Epifiz plağı ise boyuna uzamayı sağlıyordu. Ama bizim kısa kemiklerimiz boyuna ya da enine çok fazla uzamıyorlardı. Eşit sayıda uzanıyorlardı. Dolayısıyla epifiz plağı dediğimiz bir kıkırdak bölgesi, bir kıkırdak dokusu, boyca uzamayı sağlayan bir kıkırdak dokusu yok. Ancak, ancak periost yoksa, yani periostu sadece enine büyüme olarak düşünmeyin. Periost yoksa dolaşım sistemi olan damarlar ve sinirsel iletim yapan nöronlar, değil mi arkadaşlar? Kemiğin içine periost yoksa giremezler. Dolayısıyla periost mutlaka hepsinde ortak olmalı dedik ve sorularımızın hepsini yanıtladık. Kaleminiz keskin olsun arkadaşlar. Hepinize bol şanslar, iyi çalışmalar dilerim.